Merhaba arkadaşlar. Mecliste bütçe görüşmelerinde EYT konusu yine gündem oluyor. İYİ Parti Grup Başkanvekili Erhan Usta, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde devam eden bütçe görüşmelerinde söz alıyor. Usta, içeriğinde EYT ve 3600 ek gösterge olmayan bütçenin toplumun hiçbir sorununa çözüm getirmeyeceğini belirterek bu bütçenin bir amacı yok. Dolayısıyla bu bir yokluk bütçesidir diyor arkadaşlar. Güzel açıklamalar, güzel bir video. Gelin beraber izleyelim.
Bu bütçenin vizyonu var mı diye bakıyoruz değerli arkadaşlar. Bu bütçenin vizyonu yok. Hiçbir vizyon da Sayın Oktay da zaten ortaya koyamadı. Bize şimdi çok net bir soru soruyorum. Bu bütçeyle 1 milyar 750 milyon lira para harcayacağız. Veya benden sonra konuşan değerli AK Parti yöneticileri. Bu bütçe toplumun yığınla sorunu var. Hangisini çözecek? Bir tane örnek versin bize. Biz şu sorunu bu harcayacağımız parayla çözeceğiz desin. Bunu diyebilirlerse tamam. Yani çünkü bu bütçenin bir amacı yok. EYT yok, 3600 ek gösterge yok, atanamayan öğretmenler yok, atanamayan sağlıkçılar yok. Dolayısıyla bu bir yokluk bütçesi.